Herkese yeniden selamlar. Bugünkü konumuz Jüpiter Retrosu. Jüpiter'i haritasında retro olan kişiler nasıl etkilenir? Jüpiter bizim en büyük gezegenimizdir ve Jüpiter'in retro yapması aslında diğer gezegenlere göre birazcık daha bize pozitif etkiler verir. Neden pozitif etkiler verir? Çünkü Jüpiter retro olan kişiler diğer kişilere göre ekstra daha şanslıdır. Fakat bu şanslarını fark edemedikleri sürece kendilerini çok fazla şanssız zannedebilirler. Jüpiter'i retro olan kişiler diğer insanlardan çok farklı düşünür, farklı bakış açısından bakarlar. Bu yüzden de uyum sağlamak, kabul görmek birazcık zor olur. Çünkü hep ütopik, daha manevi, daha farklı konularda yorumlar getiriyorlardır normal olaylara bile. Jüpiter retro olan kişiler doğuştan gelen bir bilgeliğe sahiptir. Çünkü bunlar geçmiş yaşamda edindikleri tüm bilgileri, edindikleri tüm tekamülü artık bu yaşamda tekrardan hatırlayıp aktarmak için gelmiştir. Jüpiter retrolu kişiler hayatta sürekli soyut olan şeyleri somutlaştırmaya çalışır. Ve somutlaştırmaya çalıştıkça bu onların bilgeliğine dönüşür. Örnek veriyorum, zihninde bir hayal kuruyor ve bu hayali gerçekleştirmek için harekete geçiyor ve harekete geçtikçe aslında o bilginin, o yaptığı şeyin onun geçmişten gelen bir yeteneği olduğunu fark ediyor ve bu yeteneği daha da aktifleştirerek bilgeliğe ulaşıyor. Jüpiter retro olanların yolculuğu ruhsal bir yolculuktur. Jüpiter ruhsal tarafa dönüp ruhsal yetenekleri geliştirmemizi ister. Ve Jüpiter retro olan kişiler o kadar çok gerçekliğe odaklıdır ki kendi içlerinde bile duygularını kendilerine, kendi içlerinde bile duygularını sahte yaşayamazlar. Yani dışarı mutluluk sergiliyorsa içte de mutluluk vardır. Dışarı mutsuzluğu, üzüntüyü sergiliyorsa içeride de emin olun ki bu vardır. Çünkü içerideki ile dışarıdaki onun için farklı olamaz. Çünkü bu onun için bir sahteliktir. Dış dünyayla sürekli çatışır ve çatıştıkça kışkırır. Ait olamadığı için kızar, çok fazla kızar. Fakat bu kızmasının aslında farklı bir bakış açısıyla bakarsak kendini deneyimlemeyle alakalı bir şey olduğu, daha gerçek saf benliğinin ne olduğunu fiziksel dünyayı deneyimleyerek, onunla çatışarak aslında öğrenir. Ve bu çatışmalardan, bu ikiliklerden artık bir birlenmeye gider ve kendi içindeki, yani dışarıdan ona yansıyan şeyin aslında kendi içindeki çatışmalar olduğunu fark eder. Fark etmesi gerekir. Sıradan şeyleri çok fazla sevmez. Basit olan şeyleri çok fazla sevmez. Adalet bunlar için çok gelişmiştir ve adalet duygusu için savaşırlar. Çünkü her şeyin adil olmasını isterler. Ve Jüpiter'i retro olan kişiler o kadar çok konunun Ana maddesine, en baştaki kaynak bilgiye o kadar çok gitmek ister ki, örnek veriyorum, bir kek yapıyor diyelim. Bu keki yaparken <laughs> acaba bu keki kim bulmuş diye araştırıp öğrenmek ister. Küçük bir örnek bu yani. Genel anlamda her konuda böyledir. İlişkilerde de en kaynağa gitmek ister. Duygunun kaynağına gitmek ister. Öfkenin kaynağına gitmek ister. Yani özü ele almak onun için çok önemlidir. Çok fazla bireyseldirler. Topluma ayak uydurmaya çalışsa da çok fazla zaten ayak uyduramaz ama bireysellik, hani insanlar onu yalnız sanar, arkadaşı yok sanar ama o aslında kendisi bunu yapıyordur. Çünkü bireysel kalamadığı zaman, kendine kalamadığı zaman her şey karışır. İç gözlem yetenekleri vardır. Daha bizim üst benlik dediğimiz, ruh varlığı dediğimiz potansiyeline ulaşıp çok güzel içgörü yaparlar. Karşıdaki kişiyi çok güzel anlarlar, sezerler. Fakat işte Jüpiter retrolu olan kişilerin de düştüğü kuyulardan bir tanesi sabırsız olmak ve yargılayıcı olmaktır. Eğer bu retro gezegenleri anlayıp düzeltmediyse kişi çok fazla yargılayıcıdır. Hani yolda yürüyen bir insanın kıyafetini bile eleştirecek kadar yargı vardır bu kişilerde ve bunları tamamen bitirmesi gerekir. Jüpiter'i retro olan kişiler toz pembe de olsa asla yalan söylememesi gerekir. Çünkü hemen akabinde bunun karşılığını alırlar. Üst düzey dürüstlük, üst düzey sabır ve bilgeliği oluşturmaları gerekir. Yani yaşadıkları her şey aslında evrenin onlara kendi bilgeliğine ulaşması için yaptığı bir öğreticiliktir. Kendi içinde çok büyük gerçeklikleri vardır. Yani bir bilgi onlarda vardır fakat bunu dışarı anlatamazlar. Örnek veriyorum işte evrene dair bir bilgi, kainata dair bir bilgi, uzaya, uzay üstüne karşı bilgiler bu kişilerde çok vardır ama bunu bir türlü kanıtlayamaz. O yüzden kendi içerisinde yaşar bunu. Fakat bildikleri şeyler genelde çok çok doğrudur. Çünkü geçmişten gelen bir bilgelik olduğu için bu kişilerde acaba mı dememek gerekir. Yani Jüpiter retro olan kişiler de hiçbir şekilde kendinden şüphe etmemeleri lazım. Kendilerinden şüphe edip acabaya düştüklerinde ilerleyemezler. Zaten sistem de bunu ister. Bilge kişilerin ilerleyememesi için onlara engeller oluşturmaya çalışır ve Jüpiter retrolu kişiler bundan çok etkilenir. İllüzyon çok vardır hayatlarında. Dediğim gibi gerçeği bilirler fakat dış dünyada bunun gerçek olmadığına dair o kadar büyük şeyler yaşarlar ki sonunda Jüpiter retrolu olan kişi der ki aa yine ben hatalıymışım. Ve sürekli hep daha kendini hatalı görür, kendini suçlar. Ama bu manipülasyonlardan çıkıp kendine döndüğü zaman Bilgeliğini eline alır. Bilgeliğini eline aldığı zaman da işte sağduyu, sevgi, adalet, kabullenicilik beraberinde gelir. Zaten Jüpiter retrolu kişilerin olayı kabul etmektir. Karşı çıkmadan kabul etmek, anlayarak kabul etmektir. Jüpiter retrosu olanlar kendi hayatındaki, yaşadıklarındaki tüm her şeyi aslında hatırlama amacıyla yaşadıklarını, öğrendiklerini artık aktarabilme seviyesine gelmeleri gerektiğini bilerek kendilerini gözlemlemelidirler.